Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şimdi sizlere Mersin, Akdeniz'den ve çarşıdan özellikle seslenmekteyiz. Her zaman olduğu gibi sektörünün en iyilerinden biri Kaf Giyim'e konuk olduk. Yanımızda işletme sahibimiz Sayın Nurettin Şen beyefendi bulunmakta. Bakalım burada verilen hizmetler, sektör olan katkıları ve özellikle tercih edilme sebepleriyle ilgili ne gibi değerli bilgiler alacağız. Merhabalar Nurettin Bey, nasılsınız?
Elhamdülillah. Siz nasılsınız abi?
Çok teşekkür ederiz, bizler de iyiyiz. Öncelikle bu yoğun temponun içerisinde bizlere ayırdığınız zaman ve değerli bilgileriniz için sizlere teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi Kaf Giyim olarak verdiğiniz hizmetler, sektör olan katkılarınız, tercih edilme sebepleriniz, hizmet kaliteniz gibi değerli bilgilerin tamamını alacağım. Ancak öncelikle değerli izleyicilerimize ben sizi biraz daha yakından tanıtmak adına sormak istiyorum. Sayın Nurettin Şen kimdir? Sektöre girişiniz ne zaman ve nasıl başladı efendim?
Ben Nurettin Şen. Aslen Diyarbakırlıyım. İşte 23 senedir falan Mersin'de yaşıyoruz. Sektöre girişimiz 2016. Aslında yeni bir firmayız.
Hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun.
Yeni bir firma dediniz, daha henüz 2 yıl bile olmadı ama başarılı çalışmalarınızla şu an sektörün en iyilerinden birisiniz. Herkes tarafından bilinen, tanınan, tercih edilen iyi bir işletme ve işletmecilik yapmaktasınız.
Teşekkür ederiz.
Şimdi biliyorum iki noktada hizmet veriyorsunuz. İmalatımız ve yine burada içinde bulunduğumuz satış ve reyonumuzda hizmet vermektesiniz. Toplam kaç metrekarelik bir alanda bu hizmeti yürütüyorsunuz?
Toplamda 400 metrekarelik bir alanda hizmet veriyoruz inşallah.
Hizmet yürütüyorsunuz.
Üst katımız depomuz, arka tarafımız depomuz. Burası da ürünleri sattığımız yer ve bir atölyemiz var. Elhamdülillah şu an 400 metrekarelik bir alanda hizmet veriyoruz inşallah.
Profesyonel bir kadroya sahibiz mutlak. Kaç kişiyle çalışmaktasınız?
Şu an ortalama 25 kişi, 25
25. Uzun yıllar bu sektöre hizmet veren profesyonel bir kadroyla çalışmaktasınız.
uzman kardeşlerimizde, evet.
Nurettin Bey, ben ürünlere yine değinmeden önce gelen talepler ve özellikle ürünlerin ulaştığı noktaları öğrenmek istiyorum. Nerelerden ağırlıklı olarak talep gelmekte ve hizmetleriniz nerelere kadar ulaşabiliyor efendim?
Biz Türkiye'nin geneline, hatta Türkiye'de girmediğimiz ilçe yok diyebilirim. Elhamdülillah. Kargoyla, kapıda ödeme şeklinde ulaştırıyoruz. Yurt dışından da epeyce bir istek var elhamdülillah. Yurt dışından, Avrupa'dan özellikle, hatta Çeçenistan'dan tutun Azerbaycan'ına, işte Avusturya'sına falan epeyce ülkeye gönderdik.
Sadece Türkiye değil, komşu ülkelerin tamamı, Türkiye Cumhuriyetleri ve yine Avrupa'nın birçok ülkesine de ürün göndermemiz devam ediyor.
Yok, genel olarak
Zaten gönderdik, devam ediyoruz.
elhamdülillah. Elhamdülillah.
Yine Türkiye'nin 81 iline de hizmet verebiliyorsunuz.
Evet.
Biraz evvel söylediniz, özellikle kapıda ödeme yöntemiyle, sistemiyle dağıtım yapıyorsunuz dediniz. Şimdi bizi izleyen değerli izleyicilerimizin içerisinden yine böyle bir talep gelirse size nerelerden ve nasıl ulaşacaklar efendim izleyicilerimiz?
Öncelikle internet adresimiz var. www.kafgiyim.com sitemizden ulaşabilirler. Facebook adreslerimiz var. Yine Kaf Giyim. Twitter, Instagram adreslerimiz hep Kaf Giyim olarak var zaten.
Kaf Giyim adıyla girdiklerinde sosyal medya sayfalarının tamamından sizlere ulaşabilecekler.
Ulaşabilirler.
Yine bunun yanı sıra telefon numaralarınız var. İzin verirseniz değerli izleyicilerimize paylaşmak istiyorum efendim.
Tabii tabii.
Sizlere ulaşacakları telefon numaraları 0538 936 40 16 nolu telefon ve yine 0533 145 08 78 nolu telefonlardan da bir talep gelmesi durumunda Türkiye'nin en ücra noktasına, kısacası kargonun ulaşabileceği her noktaya ürün ve hizmet gönderebilme imkanımız var.
Allah'ın izniyle.
Evet. Şimdi buradaki hizmeti ve ürünü biraz açalım. Gelen talepler doğrultusunda değerli izleyicilerimiz sizden hangi tür ürünlerle hizmet almakta efendim?
Biz genel ağırlık olarak afgani elbise çalışıyoruz inşallah. Bu konuda bunu geliştirdik. Biz sıradan düz Afganistan'da bulunandan değil de Türkiye'ye uyarladık bunu. İşte kalıbını falan uzun süreler çalıştık ve güzelleştirdik. Elhamdülillah şu an epeyce bir rağbet var. Çok da güzel oldu. Çok da güzel tuttu. Başka kadın ürünleri var. Şu an epeyce bir yoğunlaştık kadın ürünlerine. Yaklaşık işte 10 çeşit ürün, yaklaşık 10-15 çeşit renk seçeneğiyle kadın tesettürüne de girdik. Elhamdülillah şu an onun hazırlıklarını yapıyoruz.
Son derece modern, son derece kaliteli ürünlerle hizmet vermektesiniz.
Elhamdülillah.
Şimdi ben biraz tercih edilme sebeplerinize değinmek istiyorum. Evet, biraz evvel dedik 2 yıldır bu sektördeyiz. Başarılı hizmetlerimize şu an sektörün en iyilerinden biriyiz ama asla yalnız değiliz. Sizler gibi hizmet veren ya da verdiğini iddia eden birçok işletme de var biliyorsunuz. Özellikle değerli müşterilerinizin ısrarla kaf giyimi tercih etme sebebi size göre nedir? Siz diğerlerinden ayıran en önemli özellikleriniz nelerdir efendim?
Bizim en önemli özelliğimiz değişimimizin %100 hızlı bir şekilde değişimimizin olması. Mesela bizim ortalama değişim süremiz, mesela müşterim yani internet olduğundan dolayı deneyemiyor insanlar. Beden farklılığı oluyor veya ne bileyim bu tür nedenlerden dolayı değişimlerimiz bir hafta içinde hemen oluyor.
Satış sonrası hizmetimiz çok hızlı. Bu çok çok önemli.
Evet, biz satış sonrası takibi bizim için en önemli bir ilke. Çünkü müşterilerimizi yani biz bir müşteriyi daha çok nasıl söyleyeyim ben?
Müşteri memnuniyetini baz alıyoruz, esas alıyoruz diyorsunuz.
Evet, özellikle müşteri memnuniyetine en çok önem gösterdiğimiz şey bu.
Başarının da sırlarından biri bu bana göre.
Evet, özellikle zaten alan müşterilerimiz denemek amacıyla bir tane alıyor. Ondan sonra bütün renklerden alan, yani %90 müşteri kapasitemiz böyle yani. Bir alıyor, çok beğeniyor ve bütün renkleri istiyor.
Bizlere ayırdığınız zaman için sizlere teşekkür ediyoruz. Başarılarınız daim olsun diyoruz efendim. Değerli izleyicilerimiz, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam edecek. Sizlere Mersin Akdeniz'den ve sektörünün en iyisi Kaf Giyim'den aktaracaklarımız şimdilik bu kadar diyor. Sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz efendim.